Nesine T V'den herkese merhaba. Basketbolda olimpiyat elemeleri playoff maçları başlıyor. Litvanya-Polonya mücadelesi var. Çok yüksek bir handikap söz konusu. Litvanya kadrosu çok iyi ama oynadıkları basketbol bana hala güven vermiyor. Ben Polonya'nın tarafındayım. Ee, çok yüksek bir handikap var. on sekiz buçuk on dokuz buçuk. Tabii maç saatine kadar değişebilir bu handikap. En yüksek handikaptan maç sonucu iki tercihim var. Kanada-Çekya mücadelesi. Kanada kadrosundaki N B A oyuncularıyla dikkat çekiyor. Çok yüksek skorlu maç oynuyorlar. Hücumda çok etkili bir takım izliyoruz. Ben yine Kanada'nın yüzlü sayıları zorlamasını bekliyorum. Ev sahibi takım üst tercihi öncelikli tercihim olacak. Ve milli takımımız Yunanistan'la karşı karşıya gelecek. Ben millilerimizden zaten başarılı sonuçlar bekliyordum. Bazı maçlarda zorlansa da, ilk maçta özellikle zorlansa da Cedi Osman'ın ekstra bir performans söz konusuydu. Ee, kazanmasını bildi, yoluna devam etti ve Yunanistan beklediğimden özellikle hücum konusunda daha iyi oynuyor. Ama ben milli takımın Yunanistan karşısında galibiyet almasını bekliyorum. Handikapsız maç sonucu bir Türkiye kazanır tercihim olacak. Herkese kuponlarında bol şans. Görüşmek üzere.